Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle küçük, orta, büyük serisini çeke- çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bu YouTube'daki ilk videomuz.
Haydi oyunumuza geçelim. Evet, şimdi kağıtları seçiyoruz. Emine o tarafa doğru gitti.
Evet bakalım. Bende şans yok. En büyüğünü çekerim.
Küçük.
Büyük geldi ya.
Küçük.
Elimde orta.
Korktuğum başıma geldi.
Bana bir, iki, dört koyacağım.
Evet. Bana iki. Yine ben büyük almış oluyorum. Bu ne ya?
Kim büyük aldı?
Benim için iki de büyük.
Benim büyük. Sen yanacaksın zehir gibi olacak.
Vallahi zehir ben üç dördünü birden yiyeceğim.
Bence cezaları çek.
Ya ben dördünü birden yerim vallahi, o suyu ilk başta yapamam. Donarım ben burada. Rüzgar da vuruyor vallahi.
Ben de mi yesem acaba ya? Ölmem ya.
Evet arkadaşlar, kimse yiyemediği için kafalarında balon patlatacağız. İlk başta tabii ki eşimden başlıyorum. Ondan başlamam lazım.
Ulan biz de var.
Biz yine ıslandık.
Sonra tabii ki de Emirhan'dan başlıyoruz.
Allah!
Ve son olarak Bünyamin'e soruyoruz. Bünyamin çok ıslanmadı bak.
Evet.
Gerçekten çok ıslanmadı.
Çok ıslanmadın mı?
Hayır.
Emin misin? <laughs>
Kağıtlarımızı seçiyoruz. Seçin bakalım.
Evet bakalım.
C.
Vallahi hasta olursunuz.
Bir şey olmaz, yapacak bir şey yok.
Artık has, hasta olursak.
Hastane masrafımızı karşılasın.
Küçük kimdi? Küçük, orta, büyük.
Evet
Küçük benim.
Aynen.
küçük bende.
Evet. Açmayın ama bekleyin, tamam mı?
Küçük mü bu?
Hayır.
Evet, seninkisi minnacık. Hiç korkma.
Evet.
Bir, iki, üç.
Üç. Bu ne?
İdare eder ya. Bilmiyorum, bakacağız şimdi.
Ne sizce ne? Tadına bir bakın bakayım. Ne?
Nar ekşisi bu ya. Nar ekşisi.
<laughs> Bünyamin korkudan tadına bile bakamadı. Evet arkadaşlar, üçü de puan aldı bu arada. Çünkü hepsi içti. Su gibi içiyorlar.
Acıdan iyidir.
Acıdan iyidir evet.
Bitmedi.
Geri kapatın.
Bitirmedi Emre.
Bitirmedi.
Tam senin de bitmemiş, senin de bitmemiş, Bünyamin de bitmemiş.
Ceza. Bitmiş ya, nasıl mı? Gelmiyor ki.
Abi bitti ya. Çok istiyorsanız kaşık getir yiyelim.
Evet.
Sıradaki.
A few moments later.
Evet.
Böyle şeylerle gel ya. Bu ne acı macı.
Üçü de puan aldı bu arada. O yüzden cezadan kurtuldular.
İyi bari.
Bu şimdi zehir getirir bir dahakine, ben söyleyeyim. Fare zehiri. Bekliyorum Dilan'dan.
Şimdi acıyı yedik. Ekşiyi yedik. Şimdi sırada tatlı var bence. Tahminim.
Tatlı getirmez bu. Getirmez.
Tatlı tatlı sırada. Benim tahminim tatlı.
Bence soğan getirecek. Ya da sarımsak.
Yok ya. Tatlı sırada tatlı var. Sonra acıya geçer.
İnşallah güzel bir şey gelir.
Yemek var mı yemek? Açım ben biraz.
Bilmiyorum. Moderatöre sor.
Yemek var mı?
Evet, hemen hızlıca kağıtlarımızı seçiyoruz. Seçin bakalım.
Evet.
Evet arkadaşlar, yine küçük.
Ne çıktı?
Bu aralar çok şanslı.
Orta. Aynı devam.
Büyük. <laughs> Hiç sevmem.
Ama o seni çok seviyor. <laughs>
Gerçekten seni çok seviyor. Şimdi cezalarınız geliyor.
Evet.
Ceza mı?
Hazır mısınız?
Hazırız.
Ne çıktı sende?
Küçük.
Orta.
Büyük.
Büyük.
Oo.
<laughs> Yandı bana.
Evet arkadaşlar.
Bak.
Ver kağıtları.
Ah.
Verin kağıtları, kağıtlar ıslanmasın. Masamız çok ıslak.
Al bunu da git. Git şimdi getir hemen bir şey getir.
Vallahi biz daha ıslak masada.
Ay, kağıtlar uçuyor ki.
Cebine koy.
Buldum. Tavuk keseceğiz.
Küçük, orta, büyük kimdi?
Oh.
Yine aynı mı? Küçük, orta, büyük.
Küçük evet. Küçük, orta, büyük.
İnşallah güzel bir şeydir.
Güzel güzel. Bu sefer güzel.
Göreceğiz nasibimizde ne var.
Bence güzel. Ben seni üzmem.
Bir şey.
Ben kocamı üzmem.
Seninki küçük tabi hafif.
Açıyor muyuz?
Bir, iki, üç.
iki, üç. Vay.
Oo.
Bu oldu işte.
Ama şimdi bana ceza gibi oldu bu. <laughs> Niye bana küçük tatlı verdin? <laughs>
Ben nasıl yiyeceğim?
Bu sefer ödül kimde? Beraber yeriz. Bu sefer ödül kimde?
Ben kabul etmiyorum. Bana bir yarım daha.
Hayır, teşekkürler. Hı. Evet, tekrar kağıtlarımızı seçmeye geldim.
Burada burada senin.
Yavaş yavaş.
<laughs> Gittim acaba sana neyi verdim be?
Yavaş yok bana hep
Vallahi gittim küçüğü.
küçük.
Ay.
Büyük. Gittik. Küçüğü verdik ona.
Evet. Orta.
Yalan kim oldu acaba?
Büyük.
Dilan tepki verdiğine göre ceza
Kesin kötü kötü bir şey.
Kesin, kesin kötü bir şey kocasına gelince sevindi.
kötü aynen. Bakalım sevindi.
Korkunç bir şey hem de korkunç.
Vallahi. Başa gelen çekilir.
<laughs> Ben kaçıyorum.
Seninki orta.
Olsun.
Üstüne gittim sana ben ortaya verdim elimdeydi.
Önce küçüğü ve büyüğü vermem lazım. Bir saniye. Ay arkadaşlar unuttum. Gördünüz mü? Görmeyin. Açmayın.
Şşt, bakma.
Hemen orta geliyor. Bir, iki, üç.
Bu ne?
Tadına bakın. Söyleyemem.
Limon.
Bir bakın tadına.
Yok.
Ay sirke.
Hayır, tadına bakın diye yorum yapmayın.
Turşu suyu. <laughs> Acı bir de. Acı.
Sen niye bize hep acı şeyler getiriyorsun?
Acıların insanıyız çünkü.
Abo yandım.
Evet. Evet, sen galipsin.
Çok mu acı?
Çok acı.
Sen kazanacaksın. Ben sana güveniyorum.
Bak böyle yanıyor.
Ağlama.
<laughs> Umudunu kaybetme. Elbet bir gün.
Tamam bu da bitirdi.
Onlar yedikçe ben daha çok yanıyorum. Benim mideme ağrı girdi. Gerçekten içtiler. Tebrik ederim. Hepsi bundan puan aldı.
Ya bu alıyorum bunu acısını niye alıyorsun?
Ben almazlar diye düşünüyordum ama aldılar. Burada ceza yok bunlara bu arada. Hepsi kazandı.
Sen niye çıkardın ki cebimden?
Evet, tekrar kağıtlarımızı seçiyorum. üç dememe kalmadı.
Ben artık artık elimi atmıyorum.
Evet.
Ne çıktı bakalım?
Orta. Küçük. Büyük. Bak bak. Alalım da.
Sen biliyor musun oğlum?
Ben bilmiyorum.
He. Öyle biliyorsan oyun bozanlık olacaksa ben kalkayım gideyim yani. Küçük olunca avanta, büyük olunca şeyse.
Hayır.
He. Ne bileyim yani.
Bence burada bir torpil var.
Surprise.
Kabul etmiyoruz.
Torpil, torpil, torpil yok.
Var.
Büyük olan çoğu zaman zararlı çıkıyor.
Evet, küçük kimdi?
Küçük benim. Tabii ki de.
Orta benim.
Buyurun efendim. Buyurun. Açmayın ama tabii ki de.
Tamam bu hafif bir şeyse tehlikelidir.
Beklemeniz gerekiyor.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Üç.
Bir tadına bakın.
Bu yağ. Bu yağ.
Ya.
Ama ne yağı?
Sirke yok şey sarımsaklı yağ mı?
<laughs> Sarımsaklı yağ mı var?
Ne bileyim.
Ne yağı bu?
Bu ne ya?
Ne yağı bu?
Ayçiçek yağı bu.
<laughs> Ben içmem. Ben içmem.
Ne ya, ona göre içeceğim.
Ben söylemem, sizin içmeniz lazım.
Zey
Zeytinyağı değil
İçinde
çiçek, çiçek yağıdır bu ya.
bu.
içinde bir şey var mı, yok mu?
Ya bu kapron yağıyla şey yağı karışımı bir şey mi?
Gresya.
Bilemem.
Ben bunu içmem.
Belki makine yağıdır.
Ben de içmiyorum ya ben.
Ben ben ceza istiyorum.
Ceza.
Tebrik ederiz Emirhan'ı. Emirhan gerçekten içti.
Tam ne yağı ama? Bitti. Artık cezanı kabul.
Makine yağıydı.
Yapacak bir şey yok.
Kusur gelmiyor.
Ne yağdı?
Ayçiçek yağıydı. Yalan söyleyemem size. Ayçiçek yağı normal. Kızartma yaptığımız.
Zeytinyağı olsaydı içerdim de.
Şimdi cezaya geçiyoruz.
Evet, evet cezamız. Reklam değil bu arada. Ama açamıyorum. Açılıyor. Aç. Ay. Arkadaşlar. Arkadaşlar gücüm yetmiyor. Annelerimiz de bu arada biber topluyor arkada. O yüzden biberlerin içindeyiz. Hı. Güzel de kokuyor ha. Evet, şimdi cezalarımızı götürüyoruz. Bak nasıl bakıyor.
Arego bir mangal yapmadın abi bize.
Geliyor.
Vallahi. Getirdim bahçe.
İstedi, istediğiniz mangal olsun.
Ya Emre sadece ceza veriyor bize, başka bir şey yapmıyor.
Evet. Vallahi.
Aha geldi.
Ben geldim.
Oo, iyi ki kurtulmuşum vallahi.
İnsafsız o ne? <laughs>
Kanka gözünü kapat. Üç, iki. Düşüyordum. Şimdi sıra kocamda.
Allah seni kahretsin.
Ya seni, seni biraz daha.
Böyle yapsam olmaz mı?
Hayır, kabul etmiyoruz. Dön biraz.
Oh. Bana yapma.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar dileriz. Gel gel seni götüreyim gel. Gel şurada yıka gel. Gel hortumda yıka gel. Açma gözünü. Ya gelsene hortumda yıka. Sinirlerini yıkıyor şu an.
Ben dertliyim de bu.
Ya gelsene şeyle hortumla yap ya. Ee, kağıtlarımızı çekiyoruz. Uçuştular. Dememe kalmadı. Bir, iki, üç.
Evet. Bana bence orta gelir.
Ne çıktı?
Açarsam.
Büyük. Orta.
Küçük.
Garibanın yüzü gülür mü?
Gülmez. Kesin güzel bir şey.
Evet. Arkadaşlar Emre'lerle son video. <laughs> Bir daha videolarda yokum, bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar.
Şöyle büyük.
O bu ağırmış benim olsa.
Şöyle. Orta.
Koku, koku geliyor, koku, koku geliyor.
Ne kokusu oğlum?
Ben aldım.
Şöyle küçük. Bir, iki, üç.
Üç. Ha ya şöyle gel ya.
Aa.
İşte bu oldu mu şimdi bak? Bu oldu mu?
Bak bu oldu.
Evet. Kırıklar kabuğu mu?
Bu da olmadı. Keşke üstüne şey sürseydik. Acı biber falan. Acı çeyrek koysaydık içine.
Yok artık. Her şey acı.
Afiyetle yemelerini bekliyoruz. Çok acı çektiler. <laughs> Biraz yüzlerinin gülmesini istiyoruz çünkü.
Niye bana bu kadar az getirdin?
E ne çıkarsa bahtına.
Kabuğu. Şimdi bunu, şimdi bunu kabuğuyla beraber mi yiyoruz?
Çikolata da sana büyük çıktı ama.
Kabuğu da yeniyor mu?
<laughs> Sen kabuğu da ye.
Bence ce- ceza olarak kabuğu da yememiz lazım.
Kabuğunu yiyemeyen kabuğunu da yesin.
İstiyorsanız bir dahaki cezada kim kimin kabuğunu yerse yaparım. Siz bilirsiniz.
A few moments later.
Vay lele, garibanlar bakıyor bu yiyor.
Allah.
<laughs>
Sahildeymiş gibi yavaş yavaş.
Kabuğu daha güzelmiş bu arada.
Ama bakacaklar.
Oğlum onları yemin tavuklara veririz.
Baksana tavuklar bakıyor zaten yemeklere.
Tavukları düşünüyor ya.
Yiyemiyor mu? Ceza mı geliyor?
Ceza gelsin artık. Çok uzadı. Çok uzadı.
Aynen.
Çok uzadı, ceza gelsin.
Evet. Gelecek. Hepinizin cezası gelecek.
Hı.
Bitti. Afiyet olsun.
Sakin olun. Tekrar seçiyorum.
Aa, bu senin kaderine.
Sakin sakin.
Bak bir daha büyük çekersem oynamayacağım gerçekten.
Ya küçük küçük.
Bak yine büyük çıktı.
Evet arkadaşlar, küçük.
Orta.
Büyük.
Ee, ne çıkarsa bahtınıza.
Orta.
Alalım kağıtları. Alalım.
Küçük.
Yeter ya.
Alalım kağıtları. Ver. Ver.
Dolu dolu ha. Bak.
Şimdi orta ben unuttum.
Orta Emirhan.
Orta benim.
Küçük, orta, büyük.
Şu senin, şu senin. Açmayın ama, tamam mı? Sürpriz.
Bunu yiyemezseniz çok büyük bir cezanız var. Kusabilirsiniz bu arada. Çünkü ceza çok iğrenç.
Cezayı görebiliyor muyuz ondan?
Ee, no. Üç deyince açın. Bir, iki, üç.
Üç.
Bamya.
Bamya mı? Oğlum ben hayatımda bamya yemedim lan.
Emre çok sever.
Ben de hiç yemedim. Ben hiç sevmem.
Hem de çiğden.
Hadi bir tane kırtlatın bakayım. Tadına bir bakın.
Ceza ne?
Söyleyemem onu.
Şaka yaptım. Ne oluyor oğlum, bu yenmez mi bu?
Şunu alayım.
Yani cezadan daha iyidir. Ben o cezayı tahmin edemiyorum. Ne oldu? Kabını giyiyordun keyifli keyifli. <laughs> At tekte at tekte. Tekte at bitsin.
Çok çirkin lan.
Tamam işte tek seferde bitti. Ya getir cezayı ya yiyemez, getir cezayı. Yok mu?
Yiyemem ben. Ceza getir.
Evet arkadaşlar, moderatör, moderatörümüz cezayı getirebilir.
Hayda.
İki tane yerdim de üç tane, beş tane çok ya.
Oho, eğlencesi burada. Kabını yiyorsun ama daha büyük olsun. Daha güzel.
Ben hayatımda hiç bamya yemedim bu arada.
Tamam şimdi yemiş oldun şimdi güzel.
Sevmiyorum.
Anan görse var ya. <laughs> Der benim evimde yemedi. <laughs>
Dın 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 dın.
Allah.
Bu da senin cezan. Cezan bile sana sürpriz. Bir, iki,
Okey.
İki, üç.
üç.
Sirke mi?
Sirke.
Bilmiyorum. Tadına bakman lazım.
Bence sirke.
Belki fuisti.
Sirke.
Nasıl bu iş olacak? <laughs> Burnu gitti.
Oğlum içemem ben bunu.
Tekte tekte.
Kusma garantili. <laughs> Üç, iki, bir.
İç, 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 iç.
Yeter yeter.
Yetmez mi?
Yeter yeter. Bence yeter. Yeter, ne hale girdi yeter.
Şimdi bütün pisliklerden arınacaksın.
Evet.
Mikroplardan.
Çok zorlu şartlarda şu anda mücadele veriyor.
Bence yeter.
Öyle.
Bence yeter.
Yetmez yetmez, bir yudum daha içecek. Tamam yeter. Bitti zaten.
O içtikçe hepimiz helak oluyoruz ve bitirdi. Tebrik ederim.
Su. Arkadaşlar su.
Hemen şu <laughs> hemen şu suyu vereyim.
Su getirin.
Dur dur hemen vereyim şurada.
Abo.
Abi al al hemen bunu git de.
Kusacağım şimdi.
Benim suyum var orada bak yeşil. Beyaz, beyaz bardak da onun bak.
Getireyim mi?
Dök benim suyu oradan o. Serin azıcık o.
Tamam tamam yeter ya.
Al bunu iç. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, Emirhan beş puan, Emre dört puan, e, Bünyamin de üç puan aldı. Ee, bu arada videoyu atlamadan izleyin çünkü çok güzel e, cezalı oyunlar oynadık. Ee, en çok da tabii ki de kahrını çeken Bünyamin oldu. Bunu izlemeniz lazım kesinlikle. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.